Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle e, işte konum belli. Böyle burada dünyadaki her yer var. İşte buradan binalar alıp, şehirler alıp, ülkeler alıp satıyorsunuz. Mesela şuradan ne al ne alsak? Concord bloklar ve üç blok. Şunu alalım. Fiyatını düşür. Pazarlık yapalım biraz. Evet, yirmi yedi bine aldık burayı. Tamam. Şimdi şunu aldık. Tamam. Şu anlık burada bir tane yerimiz var. Bu arada arkadaşlar burası galiba aynen benim mahallem. Şurası şöyle. Ben şurada oturuyorum bakın. Şu, şu binada oturuyorum. İşte şimdi buradan bunu aldık. Hala paramız var o yüzden. Şurada ne var ya? Tamam, topla. Oo, bedavadan para. Hadi başlayalım. Tamam. Şöyle oyunun sesini kısayım da. Böyle böyle bir şeyler varmış. Topla. Neyse buralardan çıkalım şimdi. Kalka. Ha, şimdi yeni bina alalım. Şurada. Bunlar büyük şeyler ya. Bakırköy. Bakın arkadaşlar semtleri falan alabiliyoruz. Konuk sitesi değil de. Heh, T-Blok Cömertken sitesi. T-Blok benim bloğum değil de. Oo abi T-Blok çok fazlaymış ya. Dur. Yok abi ya, olur. Ne yapalım şunu? Hadi yüz bin dolar tamamlayalım hadi bakalım. Yalnız dolar diyorum artık her neyse. Yok abi düşeceksin sen, düşeceksin. İndirim istiyorum ama pazarlık pazarlık hadi. Kabul etmiyor musun lan? Pazarlık. Pazarlık. Ya abi tamam, satın alacağım.
Bu arada arkadaşlar ben şeyde oturuyorum. T-Block'ta değil yani. Seviye atlamışız. Üf, bayağı şey geldi. Tamam, şimdi yirmi altını nereye kadar tamamlayabiliriz? Yeni bina desek. Emlakçı mı alsak kendimize? İstanbul desek. İstanbul kaç lira? Doldur desek. Yok abi, yemiyor yemiyor. Boşver, İstanbul alamayacağız şimdi. Şimdi bütün paramızı doldur desek. Bütün paramızı harcadık. Tamı tamına artık üç yüz on üç bin liramız var. Bütün paramızı harcadık şimdi. Ha, beş yüz on üç K'mız paramız var. Şimdi neyi alsak? Güzel bir şey almamız lazım. Kuyumcu alalım, hadi bakalım. Pazarlık yaparsak hop otuz üç bin liraya aldık. Arkadaşlar beş yüz üç bin liralık yeri otuz üç bin liraya aldık ve tahmini günlük kazanç da seksen sekiz bin liraymış. Değeri otuz üç bin liraymış. Ha, otuz üç bin liraya aldığımız için tamam. Bunu da aldık. Evet, şu anda üç tane yerimiz var. Şunu şuna gerek yok da şunu şimdi kullanmak için. Hmm. Neyse arkadaşlar, ben durdurup video izlesem mi diyeceğim ama neyse. Şimdi şunu satalım. Bakalım biz bunu kaç liraya almıştık? yirmi bin liraya almıştık. Karımız on altı bin olacakmış. O zaman bunu toplam maliyet eksi yirmi dört bin, temel gelir artı kırk bin. Bunu sat abi, sat. Neydi? Müzayedere. Müzayede. Tamam. Aa, burada müzayedelere katılma varmış. Şimdi ben şeye katılırım. Domino's Pizza'ya katılırım da üç milyon ne be? Domino's Pizza şeyine üç milyon mu vereceğiz biz? Ya bir yürüyün gidin üç milyon ne yapayım? Oha, iki yüz milyon. Bir yürüyün gidin abi, yok yok, bunlara katılmaz. Şimdi nereden satacağız biz? Sen buradan satabiliyoruz galiba. Evet. Yok, pırıltı kuyumcu değil. Evet, şunu satacağız. Nasıl satacağız ama? Sat. Ne? Nasıl beş bin liraya satıyoruz ya? Neyse satalım bir bakalım. Cidden beş bin liraya mı sattık bunu ya?
Şimdi bunu kaç liraya satabiliyoruz? Bak bu pahalıymış. Bunu da sat. Ya yirmi altı bin ne ya? Hayır, artı artı istiyorum. Neyse bunların arkadaşlar bir değeri artsın. Biz de pahalı bir şey alalım. Pahalı bir şeyler alalım. Aha, kız kulesi var lan. Oha. Oha. bir trilyon dört yüz doksan dört milyon dokuz yüz kırk dört bin sekiz yüz otuz bir lira. Bu ne biçim bir para ya? Bakın şöyle aşağılara gidelim. Neymiş o? Konuk sitesi çocuk park. Çocuk parkı çok, çok önemlidir arkadaşlar. bin liraya çocuk parkı alacağız. Ç- çocuk parkı çok önemli. Çocuk parkı dünyadaki en önemli şeydir. Çocuk parkı almazsanız çocuk değilsinizdir. Artık bir çocuk parkı sahibiyiz. <laughs> Şimdi bu arada arkadaşlar bunun ikinci bölümü gelebilir. Ben çok eğlendim ya. Düşünsenize böyle bayağı para biriktiriyorsunuz, İstanbul'u alıyorsunuz ama rüyanızda. Yani bu oyundaki rüyanızda ancak İstanbul'u alırsınız. Gerçek hayatta hiç alamazsınız. Neyse biz biraz aşağılara inelim. Bizim bahçe. Kaç liraymış bu? Düş düşmüyor. Neyse ne alsak? Konuk blokları. Ben blok almak istemiyorum ya. Cengiz'in yeri. Cengiz'in yerini alalım arkadaşlar. Bin liraymış. Ne ki bu, anlamadım ki. Yunus Emre mini market. Tamam, bunu alabiliriz. Market de önemli bir şeydir. iki bin liraya market alıyoruz arkadaşlar. Evet, hayaller gerçekler. Oo, bayağı şeyimiz oldu. Bu arada arkadaşlar ee, bir şey almamız şey seviye atlamamız için on lira lazım ve seviye atlamamız için atlamamızda beş tane binadan fazla binaya sahip olamıyoruz. O yüzden ben pılırtı, pılırtı kuyumcusunu şöyle biz kaç liraya almışız onu görebiliyor muyuz? yüz on bir bin liraya almışız. otuz üç bin liraya satacak mıyız biz? Kar hani yetmiş dört bin lira kar ya. Saçmalamayın ya. Hadi bir yer daha alalım. Videoyu bitireyim. Şöyle şuradan merak ettim mesela. Bir şeyin fiyatına bakalım. İstanbul'un fiyatına kadar. otuz üç milyar dört yüz seksen üç bin dört yüz seksen üç milyon sekiz yüz otuz üç bin on yedi lira.
Yani bizim şu an biz şu anda o sadece şey alabiliyoruz. sekiz yüz otuz üç binin sadece yarısını alabiliyoruz. O kadar fakiriz yani. Güngören kaç liraymış? Güngören ucuzmuş ha. üç milyar. Yani ucuzmuş. <laughs> Bir saniye. Tozkoparan muhtarlığı. Muhtarlığı bile alamıyoruz ya. Mahallemde. Çıkmazlarda. En en yüksekte alabileceğimiz şey ne? Tozkoparan bir semt değil. Yaşam şekli. Aha bunu alabiliyoruz. Neymiş bu ama? En düşüğünden beş bin lira. Şato Suat. Ya doğru düzgün bir şey yok mu ya? Revna kuaför. Ha, bu bizim sitede Revna kuaförü satın alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bu sefer biraz pahalıya alalım ki değeri de fazla olsun. Şöyle yüz elli bin iyidir. yüz elli bin. Tam yüz elli bin. Ah, tamam yüz elli dört bin. Satın aldık. Arkadaşlar yani seviye atladık. beş altın. Evet, bugünlük <laughs> iyiydi yani galiba, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük böyleydi. Böyle bir oyun böyle bir oyun oynadım. Umarım sizi sıkmamışımdır. Bunun ikinci bölümü eğer like atarsanız, abone olursunuz gelir. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.